Protokol konuşmaları, Şahinbey İlçe Müftüsü tarafından dua okunması.
Doldur! Kapa! Tek! Doldur! Kapa! Tek! Emniyete al! Selam! Dur!
Ben Antepliyim, Şahinim ağam. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey, yine de hey hey. Kaytan bıyıklarım, delişmen çağım. Düşman kurşunlarına inat, köprü başında memleket türküleri çağıracağım. Bir türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurun Antepliler, namus günüdür. Ben Antepliyim, Şahinim ağam. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük.
102 yıl önce bu topraklarda şehadete ulaşan Şahinbey'i ve onun nezdinde kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi yad etmek, rahmetle ve duayla anmak için buradayız. Evet, 100 yıl önceyi düşünün. Hatta biraz daha öncesi 1899 Yemen'e gidiyor Şahinbey. Buradan binlerce kilometre uzakta, birçoğu haritada yerini gösteremez. Daha sonra gönüllü olarak yine binlerce kilometre uzakta Trablusgarp'a gidiyor. Oradan dönüp geliyor. Galiçya'ya gidiyor. Bugün Ukrayna-Polonya sınırında mültecilerin yoğun olarak geçtiği bölge Galiçya cephesi. Orada görev alıyor. Yine birçoğumuz yerini gösteremezdi. Daha sonra İngilizlere esir düşüyor. Sonra Mondros Mütarekesi'nden sonra yurda dönüyor. Kendisi başka bir yerde görevlendirilmişken yine gönüllü olarak Antep savunmasında Anteplerle beraber omuz omuza savaş veriyor. Biz kahraman atamız Şahinbey'i ve diğer atalarımızı çok hızlı bir şekilde unuttuk. Bundan yaklaşık bir ay önce Gaziantep Valiliğinde görevde yükselme komisyon başkanlığını yapıyorum. İçişleri Bakanlığı'nın birçok biriminde hizmetli, şef, müdür, şube müdürü yaklaşık 60 tane kamu görevlisi mülakata girdiler. Onların çekmiş olduğu kurayla sorular var. Soruları cevapladılar. Bizler de komisyon olarak Giyim, kıyafet, temsil, işte bir konuyu anlama vesaire gibi konularda puan veriyoruz. Bütün bunların dışında sorduğum bir soru oldu. Yaklaşık 60 kişi. Gaziantep'te çok güzel bir panorama müzesi var. Gaziantep'in kurtuluşunu çok güzel ifade etmiş. Çanakkale'de de görev yaptım. Orada da müzemiz var. İstanbul Panorama'yı gezdim. Avrupa'da ve Türkiye'nin çok farklı vilayetlerinde birçok müze gördüm. Ama beni en çok etkileyenlerin başında Gaziantep Panorama Müzesi geldi. Yaklaşık 60 tane kamu görevlisine panoramayı gezdiniz mi diye mülakatta özel bir soru sordum. Evet, atalarımız Galiçya'ya gitmişlerdi ama biz hemen valiliğin yanında 100 metre uzaktaki Panorama Müzesi'ni ziyaret etmemiştik. Bu çok acı ve arkadaşlara tavsiye ettim. Her türlü makama gelebilirsiniz. Görevlere de yükselebilirsiniz. Referanslarınızla sizi destekleyebilir. Ama bu utanç bize yeter dedim. Kısa zamanda bu mülakattan sonra hızlı bir şekilde ailenizi de alın. Panorama Müzesi'ne gidin. 100 yıl önce Antepliler nasıl bir mücadele vermiş, bir Antepli olarak birçoğunuz da Anteplisiniz. Bunu yerinde görün diye de tavsiye etmiştim. İşte hemen karşımızda Kıbrıs gazilerimiz var. Şu an yine dünyanın dört bir tarafında Trablusgarp'ta kahraman silahlı kuvvetlerimiz, güneyde Elbap'ta ve diğer bölgelerde yine bu ülkenin bekası için görev yapan şehit düşen askerlerimiz var. O ruh halen daha sağlam bir vaziyette bu milletin sinesinde yerini alıyor. Biz buna inanıyoruz. Ben bir kez daha 100 yıl önce bu topraklarda canlarını feda eden, yaralanıp bir ömrünü yine burada geçirip rahmete ulaşan kahraman şehitlerimizi, gazilerimizi anıyorum. Başkanım söyledi, Çanakkale'ye binlerce, 100 bini geçmiş sayıda öğrenci gönderiyor. Biz orayı dahi unutmuştuk. Biraz da Anzaklardan utanarak hatırlayıp geri döndük Çanakkale'ye. Biz 1980'lerde onlar geldiğinde biz daha Çanakkale'ye gidip gelmiyorduk. Ancak Çanakkale'yi de unutmamamız gerekiyor. Bu noktada vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bu düsturla hareket eden gerek seçilmiş gerek atanmış bütün kamu görevlilerine teşekkür ediyorum. Bir kez daha bu anlamlı programda görev alan değerli öğrenci kardeşlerimize ve tüm sizlere saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum.
6317 şehidin verildiği, düşmanla birlikte açlık ve yoklukla mücadele edilen Gaziantep savunmasında önemli bir sorumluluk üstlenen 102 yıl önce bugün düşman arabaları cesedimi çiğnemeden Antep'e giremez şeref sözünün tarihin altın sayfalarına yazan Şahin Bey'in şehadetinin 102. yıl dönümü için buradayız. Şahin Bey 1877 yılında doğduktan sonra gençlik yıllarından itibaren orduya katılmıştır. Esas ismi Mehmet Said.
Ve gençliğinden itibaren ordunun çeşitli kademelerinde görev almış, en son üsteğmen olarak o zaman Osmanlı ordusunda Sina'da, Filistin'de, Yemen'de, Balkanlar'da, Galiçya'da cephelerde savaşmış. Hayatı cephelerde geçmiş ve en son Kurtuluş Savaşı'nda 200 gönüllüsüyle birlikte Kuvayi Milliye Komutanı olarak burada Elmalı Köprüsü'nün başında Fransız kuvvetlerine karşı, ki o zaman toplarıyla, tanklarıyla, ağır makinalı tüfekleriyle, çok sayıda otomatik silahlarıyla burada 200 gönüllüye karşı, düşmana karşı imanlı göğsünü siper etmiş ve son kurşununa kadar çarpıştıktan sonra süngülerle şehit edilmiştir. Ecdadımıza minnet ve şükran borcumuzu emanet aldığımız Türkiye'mizi eğitimde, ulaşımda, sağlıkta, tarımda, sanayide, adalette hep daha ileriye ulaştırarak ödeyeceğiz. Tabii bunun önüne geçmek isteyen yedi düvele karşı uyanık olmalı, birliğimizi, dirliğimizi ve beraberliğimizi koruyarak ecdadımızın bize bıraktığı topraklarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Şahin Bey'in ismini taşıyan ilçemizi, Şehit Şahin Bey'imizi ismine yakışır örnek bir ilçe haline getirmeye çalışmaktayız. Bu kapsamda alt ve üst yapı, eğitim, spor, restorasyon, park ve yeşil alan, kültürel faaliyetler, sosyal yardım, sosyal belediyecilik anlamındaki çalışmalarla ilçemize ve milletimize yakışır hizmetler ve yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Şehit Şahin Bey'in doğduğu evi, yaşadığı evi aziz hatırasını yaşatmak üzere kamulaştırdıktan sonra restore ettik ve şu anda Şahin Bey ana ev olarak aziz hemşerilerimizin ziyaretine açmış bulunuyoruz. Ayrıca Kahraman Şahin Bey'i anlatan Şahin Bey romanı kitabından 100.000 adet bastırarak ilçemizde dağıtımını gerçekleştirdik. Yine ilçemizdeki öğrenci ve vatandaşlarımızı Çanakkale'de şehit olan 253.000 şehidimizin ziyaretine götürdük. Bugüne kadar 111.027 öğrenci ve vatandaşımız uçakla Çanakkale'ye gitti. 102 yıl önce kahramanlık destanı yazarak bizlere onurlu Kurtuluş Günü'nü hediye eden başta Şahin Bey'i, şehrimizin diğer kahraman evlatlarını, Şehit Kamil'i, Karayılan'ı, 6317 şehidimizi ve vatan toprakları için şehadet şerbeti içen tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyor. Sözlerime Yavuz Bülent Bakiler'in mısralarıyla son vermek istiyorum. Ben Antepliyim, Şahinim ağam, mavzer omuzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Saygılarımla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Milli mücadelede canını feda ederek memleketimizi kurtaran aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhlarını şad eyle. Dinu devlet, mülkü millet uğrunda can feda eyleyen bütün şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Merhametinle muamele eyle. Onların mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle ya Rabbi.